İyi günler. Düşündüm, taşındım, vicdanımda ölçtüm, biçtim. En sonunda tek kişilik kendi tarikatımı kurdum. Bu tarikata tek kişilik olduğu için mürit kabul etmiyorum. Kusura bakmayın. Onun için de ısrarcı da olmayın. Çünkü burada birkaç ayetten yola çıkarak kendi tarikatımı kurdum ve oradan ayetlerle niye mürit kabul etmediğimi de açıklamaya çalışacağım size. Zariyat suresi 56. ayette ben cinleri ve insanları başkasına değil diyor. Sırf bana kulluk etsinler diye yarattım. Burada açık ve net söylüyor. Yani insanların başkasına gidip ondan kapısında yatmaları, ondan şefaat dilemeleri falan doğru değil diyor. Direkt bana dua edin, bana kulluk edin, benden şefaat dileyin diyor. Ben Rahman ve Rahim'im. Bunun Türkçesi yani açıklaması net bu kadar. Ben detayına girmiyorum. Bir de iki ayaklı cinlerin tarikatları var. Onları da ben çok yorum yapmıyorum. Sadece şunu diyorum. Kendi meclisine ve kendi polisine, askerine kurşun sıkanın tarikatına ben ancak cinler tarikatı diyorum. Burada beni bu konuya sevk eden, yani mürit niye mürit kabul etmiyorum ona sevk eden Araf suresi 197. ayet var. Orada da diyor ki Allah'a yani onun dışında yalvarıp yakardıklarınız ise ne size yardım edebilirler hatta ne de kendilerine yardımları dokunur. Ayet bu kadar net ve açık. Ben diyorum ki çünkü onlar Allah'a şirk koşmaktadır. Allah'ın en nefret ettiği, sevmediği, affetmediği kişi de kendine ortak olan ve şirk koşan insanlardır. Buradan tarikatları yani dedim <laughs> mürit kabul etmiyorum. Ancak şunu söyleyeyim. Herkes tek kişilik tarikat kurabilir. Herkes kendi vicdanının tarikatını da kurabilir. Zaten herkes kendi vicdanıyla Allah'a gider. Her ne kadar bu tür şeylerden dua alsak, feyiz alsak ya da gidip üye olsak bile en sonunda kendi vicdanımızın sesini dinleriz. Dün şeye baktım ben, dünyada kaç çeşit din vardır diye. Bu semavi dinler dışında, yani İslamlık, Hristiyanlık ve Musevilik dışında 4300 çeşit daha din varmış. İnanç yapısı varmış. Biraz insan şok oluyor tabii. 4300 çeşit şey yapısı, inanç yapısı bana biraz fazla abartılı geldi. Ama tarikat konusunda şunu iddia edebilirim ben. Dünyada 8,5 milyar tarikat var desem, ya 8,5 milyar insan nüfusu var diyeceksiniz. Aynen öyle. 8,5 milyar insan nüfusu var. Çünkü herkesin kendi vicdanı, kendi tarikatıdır. Buradan da ben tarikat kurmak zor değil. Herkes kendi vicdanının tarikatını kurabilir. Herkes kendini yolunu çizerek Allah'a ulaşabilir demek istiyorum. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.